Devam ediyoruz arkadaşlar. Mutlak değerli eşitsizliklerimiz var bir de bizim. Şimdi bakalım. Arkadaşlar mutlak fx a'dan küçük ise diye bir ifade vermişse biz bu sefer bak gene hep eksi a artı hem pozitifini hem negatifini düşüneceğiz. O halde diyeceğiz ki fx değeri eksi a ile a aralığındadır diyeceğiz. Bu bizim için önemli. Peki mutlak fx a'dan büyük ise, örneğin arkadaşlar mutlak fx beşten büyük ise, peki bunda da gene eksi a ile artı a aralığı diyeceğiz. Doğru. Yani diyeceğim ki ben bakın eksi beş ile fx beş, ara, beş aralığında olacak. Şimdi bakın şu ifadeye iyi bakalım. Arkadaşlar fx değerinin eksi beşten küçük beşten büyük olduğu değerler olduğunu bilmem gerekiyor. Evet ama şurada bir mantık hatası yok mu birlikte yazdığımda? Eksi beşten küçük değerleri söyleyin bana. Nedir mesela arkadaşlar? Eksi altı, eksi yedi gibi değerlerdir. E beşten büyük değerler nedir? altı, yedi, sekiz gibi değerlerdir. E bunlar arkadaşlar aynı değerlerde mi ki ben bu aralıkta yazabiliyorum? Hayır. Zaten düşündüğümüz zaman arkadaşlar pozitif sayılar negatif sayılardan daha büyük değil midir? Yani ben böyle bir işlem yapamam. O yüzden biz eğer ki mutlak, mutlak fx a'dan büyük demişse şunu yapıyoruz. Diyeceğiz ki fx a'dan büyüktür ya da eksi a'dan küçüktür. Yani şunu yaptık bakın. Fx a ile eksi a aralığıydı ya, bunu ayırmak zorundayız mantık hatası oluşmasın diye. Diyeceğiz ki fx eksi a'dan küçük ve fx nedir? A'dan büyüktür diyeceğiz arkadaşlar. Peki ikili ifade verebilir, iki yönlü eşitsizlik verebilir. Fx mutlak fx a ile b aralığındaysa arkadaşlar bir pozitifini bir negatifini gene düşüneceğiz. Fx ya a ile b aralığındadır ya da negatiflerini alacaksak eşitsizlik konusundan biliyoruz nedir? Eğer ki ben eksi bir sayıyla çarparsam eşitsizlik ne yapacak? Yön değiştirecek. O halde arkadaşlar eksilisini aldığımda ne yapacağım? Eksi a büyüktür olacak bu sefer. Fx büyüktür eksi b'den diyeceğiz. Bakalım arkadaşlar biraz örneklere mutlak değer ile ilgili. Şimdi arkadaşlar mutlak değerin içerisinde bakın mutlak değer ifadesi var. Buna dikkat edeceğiz. Mutlak değer içerisinde mutlak x eksi altı eksi üç eşittir on denklemini sağlayan x değerlerinin toplamı demiş bize. Arkadaşlar şimdi bakın büyük mutlaktan dıştan içeriye doğru gitmemiz gerekiyor. Büyük mutlağın sonucu neymiş? on. O zaman büyük mutlağın içerisindeki şu ifadenin yani x eksi altı eksi üç ifadesi ya ondur diyeceğiz ya da x eksi altı eksi üç neye eşittir? Eksi ona eşittir diyeceğiz. İki tane ifade yazdım. Ama benim mutlaklarım var bakın, düzenlemeye devam edeceğim. Eksi üçü attım bu tarafa. Mutlak x eksi altı eşittir on üçe.
Mutlak x eksi altı eşittir eksi yediye. Arkadaşlar şimdi bakın mutlak x eksi altı eksi yediye eşit. Mutlak sayı, mutlak değerli sayılar negatif bir sayıya eşit olabiliyor muydu? Hayır. O zaman buradan çözüm kümesi gelecek mi? Gelmeyecek. Devam ediyoruz. O zaman ben buradan şimdi işlem yapacağım. Diyeceğim ki mutlak x eksi altı on üç ise x eksi altı ya on üçtür ya da x eksi altı neye eşittir? Eksi on üçtür diyeceğim arkadaşlar. altıyı attım bu tarafa. X eşittir on dokuzdur. Attım bu tarafa, x eşittir nedir diyeceğim arkadaşlar? Eksi yedidir diyeceğim. O halde alacağı değerlerin toplamı on dokuz eksi yediden ne olacak? on iki olacak diyoruz arkadaşlar. Ne yaptık? Dış mutlaktan içe doğru geçtik arkadaşlar soruyu çözerken. Peki devam edelim. Mutlak iki x eksi bir artı mutlak üç eksi altı x eşittir on iki denkleminin çözüm kümesi diyor. Arkadaşlar bakın. Burada biraz mutlak değerin özellikleri aklımıza gelecek. Şimdi bakın burası iki x eksi bir ya. Aynen bıraktım. Artı. Şurada ben ortak bir çarpan görüyorum. üç. Şimdi bakın üç ortak parantezine alırsam burası bir eksi iki x midir? Evet. Bu da neye eşit? on ikiye. Şimdi özelliklerimizden biri neydi? Tek bir mutlak içerisindeki çarpım şeklindeki ifadeleri ayrı ayrı mutlaklarda yazabiliriz. Birincisi bu. Hadi gelin buradan sağlatalım. iki x eksi bir artı mutlak üç çarpı mutlak bir eksi iki x ifadesi eşittir on iki. Peki arkadaşlar şunla şuna bakın. Birbirinin zıt işaretlisi değil mi? İkinci özellik mutlak x eksi y eşittir mutlak y eksi x değil miydi? Yani birbiri yerine yazabilirsiniz. Hadi gelin yazalım. Mutlak iki x eksi bir. Mutlak üç nedir? üçtür. Çarpı mutlak iki x eksi bir eşittir on ikiye. Bakın üç tane burada, bir tane de burada. dört tane mutlak iki x eksi bir ifadesi neye eşit oldu? on ikiye eşit oldu. Her tarafı da dörde böldüğümde mutlak iki x eksi bir ifadesi neye eşittir? üçe. Şimdi çözümleme yapalım arkadaşlar. Mutlak iki x eksi bir eğer ki üçe eşitse iki x eksi bir ya üçtür ya da iki x eksi bir nedir? Eksi üçtür dedik. Buradan iki x eşittir dört, x'i iki buluyoruz. Buradan iki x eşittir eksi ikiden x'i ne buluyoruz? Eksi bir buluyoruz arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Mutlak x kare artı x eksi yirmi eşittir mutlak x eksi dört ifadesinin çözüm kümesini istiyor. Şimdi arkadaşlar gene aynı şekilde hareket edelim. Diyelim ki x kare artı x eksi yirmi ifadesi ya x eksi dörde eşittir ya da x kare artı x eksi yirmi ifadesi bunun eksilisine yani dört eksi x'e eşittir arkadaşlar. Şimdi ben buradan işlem yaptığımda arkadaşlar düzenliyorum. X kare neye eşit oluyor? on altıya. Biz x bir sayının karesi on altı ise bu sayı ya dörttür Ya da nedir? Eksi dörttür arkadaşlar. Bunu bir kenarda tuttum. Geldim diğer tarafa arkadaşlar. Baktığım zaman buradan x kare düzenliyorum bakın. Artı iki x eksi yirmi dört eşittir sıfırdır diyor. Çarpanlarını ayıracağım arkadaşlar. Nedir burası? Artı altı ile eksi dört toplamları artı ikiyi verecek çünkü bana. O halde x artı altı çarpı x eksi dört eşittir sıfır ise buradan x ya eksi altıdır ya da nedir? dörttür arkadaşlar. Alacağı değerler bunlardır. O halde çözüm kümemiz nedir? Eksi altı, eksi dört ve dörttür diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. X eleman reel sayı olmak üzere mutlak x eksi on sekiz artı mutlak x eksi yirmi beş ifadesinin en küçük tam sayı değeri nedir? Arkadaşlar bu ifadelerde yapacağımız işlem şu. Biz mutlak değerin içerisinde sıfır yapan ifadeler onu e, ifadeler kritik noktadır diyeceğiz. Bunu unutmayacağız. Bunu her yerde kullanacağız. Türev integralde karşımıza çok çıkacak. Mutlak değerin içerisinde sıfır yapan nokta kritik noktadır diyeceğiz. Arkadaşlar şimdi ben kritik noktalara göre hareket edeceğim. Mutlak değerin içerisinde sıfır yapan nokta. Yani x eksi on sekizi sıfır yapan nokta nedir? X eşittir on sekizdir. Ya da x eksi yirmi beşi sıfır yapan nokta nedir? X eşittir yirmi beştir. Arkadaşlar geliyorum. Ben burada bu ifadeleri alıp herhangi ilk önce x eşittir on sekiz için deneyeceğim. X eşittir on sekizi yerine koyup deneyeceğim. Daha sonra da x eşittir yirmi beşi yerine koyup deneyeceğim. Bakıyorum x eşittir on sekiz ise arkadaşlar burası mutlak sıfır oldu. Artı mutlak on sekiz eksi yirmi beş yani nedir burası arkadaşlar? Eksi yedidir değil mi? E, mutlak eksi yedi dışarıya nasıl çıkar? yedi olarak çıkar. yirmi beşi de deniyorum arkadaşlar. Gene sonuç aynı çıkacak ama yirmi beş eksi on sekiz artı mutlak sıfır. Arkadaşlar yirmi beş eksi on sekiz nedir? Mutlak yedidir. Bunun sonucu da nedir? yedi. O zaman bizim alacağımız en küçük değer nedir arkadaşlar? yedidir diyeceğiz bu ifadeler için. Geçiyoruz. X çarpı mutlak x eşittir beş x eksi altı denklemini sağlayan x değerlerin toplamına. Arkadaşlar soruda eğer bize x sıfırdan büyüktür, x sıfırdan küçüktür şeklinde ifadeleri kullanmamış ise yapacağımız şey şu arkadaşlar. Siz x sıfırdan büyüğü de deneyeceksiniz, x sıfırdan küçük ifadesini de deneyeceksiniz. O halde x sıfırdan büyük eşit iken bakalım arkadaşlar. Şimdi x sıfırdan büyük eşitse bu dışarıya nasıl çıkacak? Kendisi gibi çıkacak değil mi? X çarpı x eşittir beş x eksi altıya.
X kare eşittir beş x eksi altı, x kare eksi beş x artı altı eşittir sıfır mı oldu arkadaşlar? Buradan eksi üç ile eksi ikiye çarpımları artı altı, toplamları eksi beş. Yani x eksi üç çarpı x eksi iki eşittir sıfırdan. X ya üçtür diyeceğiz ya da x nedir? ikidir diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben bu değerlere bakıyorum. üç sıfırdan büyük bir değer mi? Evet, o zaman çözüm kümesi elemanım olacak. iki sıfırdan büyük bir değer mi? Evet, o zaman bu da ne olacak? Çözüm kümesi elemanı olacak. Peki bir de x sıfırdan küçük iken bakacağım. Yazıyorum. Sıfırdan küçükken mutlak x dışarıya nasıl çıkacak? Eksi x olarak çıkacak. Eksi x eşittir beş x eksi altıya. Eksi x kare eşittir beş x eksi altı. X kare artı beş x eksi altı eşittir sıfırdır diyeceğiz. Buradan arkadaşlar artı altı ile eksi bir çarpımları eksi altı, toplamları artı beş bakın. Yani x artı altı çarpı x eksi bir eşittir sıfırdan. X eşittir eksi altıdır. X eşittir nedir? birdir diyeceğiz. Peki bakacağım arkadaşlar. Bu hangi durumda eksi altı ve bir çıkmıştı? X sıfırdan küçük iken. Bakıyorum eksi altı sıfırdan küçük bir değer mi? Evet, çözüm kümesi elemanım olacak. Peki bir sıfırdan küçük bir değer mi? Hayır. O zaman ben ne yapmayacağım? biri çözüm kümeme dahil etmeyeceğim. Alacağı değerlerin toplamını sormuş. Eksi altı artı üç artı ikiden cevap nedir diyeceğiz arkadaşlar? Eksi birdir diyeceğiz. Devam ediyorum başka bir örnek. Mutlak dört x eksi on iki eşittir on iki eksi dört x'e. Mutlak üç x artı altı eşittir üç x artı altı x'in çözüm aralığı demiş. Arkadaşlar bakın dikkat ediyorsak mutlak değer içerisindeki ifade dışarıya nasıl çıkmış? Bunun tersi olarak, yani önüne eksi alarak çıkmış değil mi? O halde şurası mutlak değer içerisi, yani dört x eksi on iki neymiş? Sıfırdan küçük bir ifadeymiş diyeceğiz arkadaşlar. Peki üç x artı altı, üç x artı altı olarak mı çıkmış? Evet. Yani ne yapmış arkadaşlar? Kendisi gibi çıkmış değil mi? O halde arkadaşlar burada da diyeceğiz ki biz kendisi gibi çıktıysa üç x artı altı nedir? Sıfırdan büyük eşit bir değerdir diyeceğiz arkadaşlar. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bakın biz dedik ki eğer ki dört x eksi on iki sıfırdan küçük, üç x artı altı da sıfırdan büyük eşittir dedik. Attık dört x küçüktür on iki, x küçüktür neden? üçten diyeceğiz. Buradan da üç x büyük eşittir eksi altı, x nedir diyeceğiz? Büyük eşittir eksi ikiden diyeceğiz arkadaşlar. O zaman benim çözüm aralığım ne olmuş olacak? Eksi iki ile üç olmuş olacak arkadaşlar. Buna dikkat ediyorsunuz. Geçtik arkadaşlar diğer bir örneğimize. beş küçüktür mutlak x eksi bir eksi iki küçük eşittir altı diyor bakın. Burada arkadaşlar eksi ikiyi her iki tarafa gönderdiğimde yedi mutlak x eksi bir Küçük eşittir sekiz. Şimdi arkadaşlar düzenleyelim. Bakın mutlak değer olduğu için nasıl yapıyorduk? İlk önce bir pozitiflerini düşüneceğim. Özür diliyorum. sekiz. Bir de bunların negatiflerini düşüneceğim demiştim değil mi? Negatif olduğunda ne olacaktı? Eşitsizlik yön değiştirecekti. Eksi yedi, x eksi bir ve eksi sekizi aldık. Buradan eksi biri her iki tarafa gönderdiğimizde sekiz, x dokuzdur dedik. Ve geldik buradan arkadaşlar. Eksi biri her iki tarafa gönderdiğimizde eksi altı, x ve nedir? Eksi yedidir dedik. Şimdi bize diyor ki bunu sağlayan x'in x tam sayı değerlerinin çarpımı. X sekiz ile dokuz aralığında fakat dokuza eşit alacağı da tam sayı değeri nedir? X eşittir dokuz. yedi, eksi altı ile eksi yedi aralığında fakat eksi yediye eşit. Buradan alacağı değer nedir? Tam sayı değeri eksi yedidir. O halde bunların çarpımını sormuş bize. Nedir arkadaşlar? Eksi altmış üçtür diyoruz. Devam edelim örneğimize arkadaşlar. Mutlak x eksi üç artı mutlak x artı dört eşittir sekize demiş arkadaşlar bize. Bakın bu ifadelerde bunu arkadaşlar mutlak değerin içerisinde sıfır yapan nokta kritik nokta de demiştik değil mi? Bunu buna göre düşüneceksiniz. Yani siz diyeceksiniz ki bakın toplamları bir sayıya eşit. X eksi üç eşittir sıfır ise x nedir? üç. X artı dört eşittir sıfır ise x nedir? Eksi dörttür. Bakın iki tane kritik noktam var. Ben bunlara göre hareket etmek zorundayım. O zaman hemen bir tablo oluşturacaksınız arkadaşlar. Bu sorularda küçükten büyüğe x değerlerimi yazdım. Eksi dört ile üç. Peki arkadaşlar şimdi bakın ben diyorum ki eksi dörtten küçük değerler için bu ifadeye, eksi dört ile üç aralığındaki değerler için bu ifadeye ve üçten büyük değerler için bu ifadeye bakmam gerekiyor. Eksi dörtten küçük değerler için mesela eksi beş. Arkadaşlar eksi beş olsa eksi beş eksi üç nedir? Eksi sekiz. Yani burası negatiftir değil mi? Negatif sayılar dışarıya nasıl çıkacaktı? Önüne eksi alıp çıkacaktı. Yani burası eksi x artı üç mü olacak? Peki eksi beş verdik. Burası ne oldu bakın? Eksi bir oldu. Yani negatif. Negatifse önüne eksi aldı çıktı. Eksi x eksi dört. Bu da neye eşit? sekize eşit. Buradan eksi iki x eksi bir eşittir sekizden eksi iki x eşittir dokuz. X'i ne buluyorum arkadaşlar? Eksi dokuz bölü iki buluyorum. Şimdi ben bakıyorum. Burada bulduğum x değeri eksi dörtten küçük bir değer mi? Eksi dokuz bölü iki yaklaşık eksi dört buçuk gibi bir değer değil mi? Evet. O da nedir arkadaşlar? Eksi dörtten küçük bir değerdir. O zaman bu çözüm kümemin elemanıdır diyeceğim. Geldim eksi dört ile üç aralığına. Şimdi arkadaşlar mesela ne verelim burada? sıfır verelim. sıfırsa burası nedir? Eksi üçtür değil mi? Yani İçerisi negatif. Negatifse dışarıya önüne eksi alıp çıkartacağım. Yani eksi x artı üç olarak çıktı. sıfır verdim, burası dört. Yani pozitif. Nasıl çıkartacağım? Kendisi gibi artı x artı dört. Bu da neye eşittir? sekize. Bakın eksi x artı x gitti. Ne geldi buradan? yedi eşittir sekiz. Arkadaşlar yedi eşittir yedi sekize eşit midir? Hayır, bu yanlış bir ifade değil mi? Bakın yedi eşittir sekiz çıktığı için bu aralıkta hiçbir değeri alamıyoruz. Ama mesela soruda şöyle çıksaydı on bir eşittir on bir. Bu aralıkta on bir eşittir on bir çıksaydı evet on bir eşittir on birdir değil mi? O halde diyecektiniz ki eksi dört ile üç aralığındaki bütün değerleri alır diyecektiniz. Ama yedi eşittir sekiz olduğu için burada ne yapmıyoruz? Hiçbir değeri almıyoruz. üçten büyük değerleri deneyelim. Mesela dördü. dört eksi üç nedir? bir. Yani pozitiftir içerisi. Kendisi gibi çıktı. dört artı dört sekiz yani pozitiftir, kendisi gibi çıktı. Artı x artı dört. Bu da neye eşitmiş? sekize. iki x artı bir eşittir sekiz. iki x eşittir yedi. X buradan ne geliyor bakın? yedi bölü iki. Peki bakıyorum yedi bölü iki üçten büyük bir değer mi? Evet, yedi bölü iki nedir? üç buçuktur. üçten büyük bir değer olduğu için bu da çözüm kümemin elemanıdır. O halde bizim çözüm kümemiz nedir diyoruz arkadaşlar? Eksi dokuz bölü iki ile yedi bölü ikidir diyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Benzer bir örnek bakalım. Mutlak x eksi dört artı mutlak x artı yedi eşittir on bir denklemini sağlayan x tam sayı değerlerine bakacağız arkadaşlar. Şimdi gene kritik noktalarımıza baktık. X eşittir yedi ve x eşittir eksi yedi bizim kritik noktalarımız. O yüzden hemen tablomuzu oluşturuyoruz arkadaşlar. Eksi yedi ile dört. Şimdi eksi yediden küçük değerleri yazacağım arkadaşlar. Eksi yediden küçük bir değer eksi sekiz. Eksi sekiz yazdığımda burası negatif, burası negatif. O zaman önüne eksi alıp çıkarttım. Eksi x eksi dört. Özür dilerim, artı dört. Önüne eksi aldım. Eksi x eksi yedi eşittir on bir. Buradan eksi iki x eksi üç artı olarak geçti. on dört. X eşittir ne buluyorum arkadaşlar buradan? Eksi yedi buluyorum. Şimdi arkadaşlar devam edelim. De, bulduğumuz değerleri birazdan bakacağız. Eksi yedi ile dört aralığına bakalım. Eksi yedi ile dört aralığında mesela sıfırı koydum hemen. sıfırda burası negatif. Ne oldu? Önüne eksi aldı çıktı. Eksi x artı dört. Burası pozitif, kendisi gibi çıktı. Eşittir on bir. Bakın bunlar gitti. Burada ne geldi? on bir eşittir on bir. Az önceki sorudaki ifade geldi. Bakın şimdi dikkat edin. Bunu da bekletiyoruz. Geldik diğer ifademize. dörtten büyük için beşi koyduk. Beşgen pozitif, yani kendisi gibi. on iki oldu beş koyduğumuzda, yani pozitif. Bu da kendisi gibi çıktı. Bu da neye eşit? on bire. iki x artı üç eşittir on bir. iki x eşittir sekiz. X'i de buradan ne buluyoruz arkadaşlar? dört buluyoruz. Bakın arkadaşlar, Eksi yedi çıkmış olması sınır değerimiz ya. Eksi yedi olduğu için olabilir. Eksi yedi koyduğumuzda ne yapıyor arkadaşlar? Demek ki bu eşitliği sağlıyor. Eksi yediden küçük ya da eksi yedi fark etmez. Biz eksi yedi değerini alıyoruz. on bir eşittir on bir çıktığı zaman ne yapıyorduk? Bu aralıktaki bütün değerleri alıyorduk. Neler var bu aralıkta arkadaşlar? Eksi yediyi zaten dahil ediyorum. Eksi yedi, eksi altı, eksi beş. Tam sayı dediği için bunları yazıyorum. Eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç. Ve bakın dörtten büyük değerlerde de x'i ne bulmuştuk zaten? dört. Demek ki alacağı değerler nedir arkadaşlar? Eksi yedi ile dört aralığındaki değerlerdir. Bizim çözüm kümemiz aslında x için eksi yedi ile dört aralığıdır. Ama bize neyi soruyor? Tam sayı değerlerini sorduğu için tam sayı değerleri de nedir diyeceğiz? Bunlardır diyeceğiz arkadaşlar. Anlaştık? Devam edelim arkadaşlar. Ö S Y M tarzı bir soru çözelim. Şimdi arkadaşlar genelde işte bize böyle ifadeler veriyorlar. Bize üçgen, e, daire şekillerini vermiş ve bu sayıların değerleri aşağıdaki şekilde tanımlanmıştır. Bakalım daire içerisindeki bir sayıyı, k gibi bir sayıyı mutlak içerisindeki iki k eksi beş şeklinde tanımlı, tanımlıyor bize. Üçgen içerisindeki bir sayıyı da dört eksi mutlak n olarak tanımlıyor. Bize daire içerisindeki üçgen içerisinde p sayısını soruyor. Bu da neye eşitmiş? bire eşitmiş. Özür diliyorum. Bize burada p'nin alacağı değerleri soruyor. Şimdi gelin en içten dışa doğru yazalım. Mutlak p. Mut-, e, üçgen p. Üçgen p verilen tanıma göre neye eşit? dört eksi mutlak p'ye eşit. Peki daire içerisine ben artık neyi yazıyorum? dört eksi mutlak p'yi yazıyorum. Peki daire içerisindeki, bakın daire içerisindeki k sayısı mutlak içerisindeki iki k eksi beşe eşitti ya. Daire içerisindeki dört eksi mutlak p sayısını yazıyoruz şimdi. Mutlak değer içerisinde iki çarpı, bakın iki çarpı k yerine ne yazıyorum arkadaşlar? dört eksi mutlak p eksi beşi yazacağım arkadaşlar. Şimdi burayı düzenlersem ben mutlak sekiz eksi iki mutlak p eksi beş dediğimizde burası neye eşit oluyor arkadaşlar? Mutlak içerisinde üç eksi iki mutlak p'ye eşit oluyor. Şimdi bakın bu ifade bire eşitmiş. Yani mutlak içerisinde üç eksi iki mutlak p bire eşitmiş. Bunu çözümleyelim hadi. Neydi? bire eşitse en dıştan başladık. Yani üç eksi iki mutlak p ya birdir ya da üç eksi iki mutlak p neye eşittir? Eksi bire eşittir. Buradan işlem yapalım arkadaşlar. iki eşittir iki mutlak p'den. Mutlak p'yi ne buluyorum arkadaşlar? bir buluyorum. Buradan işlem yaptığım zaman da iki P, mutlak p eşittir dört. Mutlak P'yi de buradan iki buluyorum arkadaşlar. Bakın mutlak P bir, mutlak P iki. Peki buradan alacağı değerlere bakalım. Mutlak değer içerisindeki bir sayı bire eşitse bu ya birdir ya da eksi birdir. ikiye eşitse bu da ya ikidir ya da eksi ikidir diyoruz. Bu değerlerin çarpımını soruyor bize arkadaşlar. Neye eşittir? dörde eşittir diyoruz. Devam edelim arkadaşlar. iki bin on dokuz T Y T'de çıkmış bir soru. Bakalım birlikte arkadaşlar bu soruya. Ne diyor bize? Sayı doğrusu üzerinde pozitif bir A sayısı şekildeki gibi gösterilmiştir. Sonra bu sayı doğrusu üzerinde sıfıra olan uzaklığı, sıfıra olan uzaklığı A sayısının sıfıra olan uzaklığının yarısına eşit olan sayılar işaretleniyor. İşaretlenen sayılardan birinin A sayısına uzaklığı altı birim olduğuna göre A sayısının alabileceği değerler toplamı nedir demiş bize arkadaşlar. Şimdi bakın bir B sayısı belirleyelim. B sayısı örneğin şurada bir B sayısı olsun, tamam mı? Burada bir B sayısı belirledik. Diyor ki bize sıfıra olan uzaklığı A sayısının sıfıra olan uzaklığının yarısına eşit olan sayılarmış. Bu işaretlediğimiz B sayısı var ya, A sayısının sıfıra olan uzaklığının yarısına eşit olan sayılarmış. Yani sıfır, bakın sıfıra olan uzaklık neydi bizim için? Mutlak değer değil miydi? Hemen o zaman düzenliyorum. Diyorum ki bu sayı mutlak B sayısı A'nın sıfıra olan uzaklığının yarısına eşittir. Yani ben bunu şunu biliyorum. Diyorum ki mutlak B sayısı mutlak A bölü ikiye eşittir. Peki buradan işlem yaptığımda iki mutlak B eşittir mutlak A'ya. O halde buradan işlem yapmaya devam ettiğimizde ne diyoruz? A sayısı ya iki B'dir ya da A sayısı nedir? Eksi iki B'dir değil mi arkadaşlar? Bunları bileceğiz. Peki devam edelim sorumuzu okumaya. İşaretlenen sayılardan birinin A sayısına uzaklığı altı birim olduğuna göre A sayısının alabileceği değerler toplamı nedir? Arkadaşlar B sayısını hani işaretlediğimiz sayı B ya, bu sayının A'ya olan uzaklığı nedir? B eksi A kadar değil midir? Bunun mutlak değeri, uzaklıktan bahsettiğim için hemen mutlak değer gelecek aklıma. Bu uzaklık neye eşitmiş arkadaşlar? altıya eşitmiş. Yani B A sayısına uzaklık, aralarındaki mesafeye B eksi olarak baktık. Bunu da mutlak değer olarak bahsediyoruz. Neden? Uzaklıktan bahsediyoruz. Bu da neye eşitmiş? altı birime eşitmiş. Şimdi arkadaşlar o zaman B eksi A'nın, mutlak B eksi A'nın ben altı olduğunu biliyorsam iki tane A değerim var değil mi? A eşittir iki B iken bakacağım.
A eşittir iki B iken bakıyorum şimdi arkadaşlar. Yerine yazalım arkadaşlar, gelin. A yerine iki B yazdım. Mutlak B eksi iki B eşittir altıya. Mutlak eksi B eşittir altı. Buradan ne diyoruz arkadaşlar? Eksi B ya altıdır ya da eksi altıdır ya. Yani B ya altıdır ya da B nedir arkadaşlar? Eksi altıdır. Bunu biliyoruz. Peki arkadaşlar ben e, B altı ve B eksi altı iken A'yı soruyor ya, ben A'nın alabileceği değerleri soruyor ya, A'da yerine yazacağım. A neydi? iki B'ydi. Yani altı ise iki çarpı altıdan A on ikidir. Eksi altı ise iki çarpı eksi altıdan A nedir? Eksi on ikidir. Ama sorunun başında bize demiş ki pozitif bir A sayısı. O zaman A eksi on iki olamaz diyeceğiz arkadaşlar. Alacağı bir değer nedir? on ikidir. Geldik arkadaşlar. A eşittir eksi iki B iken yerine yazıp bakacağız biz. Eksi iki B, özür dilerim. B eksi eksi iki B dediğimizde bu da altıya eşit. Mutlak üç B eşittir altı. O halde üç B eşittir altıdır ya da üç B nedir? Eksi altıdır. Buradan B ya ikiye eşittir ya da B neye eşittir diyeceğiz? Eksi ikiye. Götürüp yerine yazıyorum arkadaşlar. B iki iken ben yerine yazdığımda A'yı kaç buluyorum? Eksi dört. B eksi iken yerine yazdığımda nedir? Eksi iki çarpı eksi ikiden dörttür. E, A pozitif olacağı için sonuç nedir? dörttür. Eksi dördü almıyoruz. O yüzden arkadaşlar diyoruz ki A'nın alacağı değerler on iki ve dört, toplamını soruyor bize, nedir? on altıdır diyoruz arkadaşlar. Bakın kolay bir T Y T sorusu. O yüzden arkadaşlar mutlak değerle ilgili yapabileceğiniz sorular olduğunu düşünüyorum. Konunu bir tekrar edip üzerine mutlaka bol bol soru çözerseniz soru kaçırmayacağınız bir konudur. Başarılar diliyorum arkadaşlar.